Samsun Canlı Haber TV olarak ilçelerin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün Bafra ilçesindeyiz. Vatandaşlara Bafraya ayrı bir üniversite kurulmalı mı diye sorduk. Sizce Bafra'da ayrı bir üniversite kurulmalı mı?
Valla gelişmesi açısından olabilir yani. Neden olmasın? Üniversitenin olduğu yerler her zaman daha fazla iyi olur yani. Hani gelişim açısından, halk açısından iyi olur.
Ya yeni sözel bölümler açılacaksa üniversite kurulabilir.
Bence de kurulması lazım diye düşünüyorum. Neden diye sorarsanız çünkü Bafra gelişmiş bir şehir. O yüzden.
Bence kurulmalı abi. Sağlık sektöründe de sağlık bölümlerinin açılması <laughs> bence çok iyi olur abi. Dershaneye gidiyorum abi. Yani bölüm yok olsa mesela Samsun'da var bir tane. Yani o yeterli değil. Bölümler açılmalı lazım yani. Sağlık sektöründe. Ben ATT çıkışlıyım. Yani ATT bölümünün açılması lazım abi.
Kurulmalı tabii ya, gençlerimiz kurulmalı lazım yani.
Şu anki üniversite zaten bence pek bir işe yaramıyor. Samsun'a bağlı. Olabilir aslında, evet. Çünkü Bafra o kadar küçük bir yer değil. Olabilir, neden olmasın?
Yeni bir üniversite tabii kurulmalı eğitim açısından.
Gerek var yani, daha büyük bir fakülteye ihtiyaç var. Yani 2 yıllık üniversiteyle bir yere varılmaz. Özellikle bu Bafra'nın dışına bir askeriye, Acemi Birliği gibi bir şeyler olursa Bafra için iyi olur. Çünkü tekel birçok yer kapandığı için yani 2 yıllık üniversiteye mahkum ettiler Bafra'yı. Bu da Bafra'ya yakışmadı. Yani diyeceklerim bu kadar.
Bafra'da var da üniversite, küçük bir üniversite. Tabii ki kurulmalı. Birçok ilden büyük değil mi burası? Yani birçok ilden büyük olması gerekir bence.
İhtiyaç vardır. İlla kurulması gerekiyor. Ama şimdi üniversite derken Bafra'nın şartlarına göre üniversite olması daha iyi olur yani. İstihdamı artırmak için.
Kurulmalı bence. Lazım yani.
Kurulursa Bafra için daha iyi olur yani, öğrenci gelecek sonuçta buraya, esnafına, her şeyine faydası olur yani.
Ama bu üniversiteler Bafra'ya uygun bölümler olmalı. Mesela Turizm Fakültesi Bafra'da şu an 4 yıllık bir turizm fakültesi var ama bence Bafra'ya uygun bir bölüm değil. Çünkü Bafra'da bu bölümü işleve getirilecek pek şey yok bence. Ya zamanında 2 yıllık bir tütün uygulama fakültesi vardı, olabiliyordu. O da ne oldu? Kapandı mı bilmiyorum ama Bafra'ya 4 yıllık birkaç tane daha bölüm OMÜ'den taşınabilir. Bu bölümlerde Bafra'ya uygun bölümler olması gerekiyor. Yani Bafra'da okuyanların o bölümü okuduklarına pişman olmaması gerekiyor.
Tabii ki yapılmalı. Yapılmalı ne demek? Tabii ki bu üniversite olması gerekir. Hatta tekeli yıkmamaları gerekirdi. Üniversite yapmaları lazımdı oraya. Tabii ki yapılacak. Bir tane değil, 3 tane üniversite olması lazım.